Dargın mısın Mustafa? Öyleyse niye konuşmuyorsun benimle geldiğinden beri?
Dursun bu fişekler, duymak istemiyorum. Ben kardeş istemiyorum.
Öyle deme. İnsanın kardeşinin olmasından daha güzel bir şey var mı?
Senin de kardeşin yok. Benim de olmasın.
Olur mu? Bak İbrahim var. O benim kardeşim işte.
Yalan, İbrahim senin kardeşin değil. Senin kulun o.
İzninizle hünkârım. Bir ihtiyacınız olursa kulunuz dışarıda olacak. Ben İbrahim. Döndüğü her kıblede yabancı İbrahim. Alnını değdiği her toprakta, rüyasını gördüğü her dilin peygamberi tarafından cennetten sürgün edilen, kendi cehenneminde yanan, serin uykular haram edilen İbrahim.
Hürrem, ne bu hazırlık?
Sultan bekler.
Beklemez Hürrem. Bu gece hele hiç beklemez.
Sus Ayşe. Sus.
Mustafa daha çocuk Pargalı. Gerçeği sen de ben de biliyoruz. Gerisi boş, safça söylenmiş lakırdı. Sen bana kardeşimden yakınsın.
Siz üzülmeyin hünkârım.
Mustafa'm, canım oğlum benim, gel yanıma.